Fenerbahçe!
Aziz Baba! Gel artık Aziz Baba, evlatların seni bekliyor.
İstifa!
Bravo!
Ali Koç istifa! Ali Koç istifa! Ali Koç istifa!
O avardaki Serkan Çimen şu gözlükle bir bak bakayım, o golmüş mü değilmiş mi? İçeriden mi çıkmış dışarıdan mı çıkmış? Yazıklar olsun bu yapıya.
Hamsi kafalılar ne oldu? Ha, Cimbom'un arka bahçesi. Fatih Tekke tekledin oğlum, ne oldu? Atıp tutuyordunuz. Ne oldu hani?
Her zaman şu armayı üzmeyin. Allah rızası için şu armayı üzmeyin. Üzdüğünüz zaman ben de üzülüyorum. Kahroluyorum. O kadar da yoldan geliyoruz.
Okan Efendi, geliyoruz. Geliyoruz. Önümüzü kimse tutamaz.
Şampiyon Fener!
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Hamsi kafalılar ne oldu? Ha, Cimbom'un arka bahçesi. Fatih Tekke tekledin oğlum, ne oldu? Atıp tutuyordunuz. Ne oldu hani? Ya geçin bu işleri, geçin.
Trabzonlulara mesajım vardı geçenlerde.
Evet.
Neler düşünüyorsun?
Yani biz hakaret etmedik, küfür etmedik. İnsan gibi gelip gezde, ge- gezmiyorlar, geliyorlar orada artistik yapıyorlar bu anın orada.
İntikam alındı mı bu gece?
E tabii ki canım, yani kaleye gelemediler. Ya bir tane şutları oldu, o da.
Deplasmanı vardı.
Aynen.
İntikam orada.
Bir de orada alacağız, merak etme. Geliyoruz. Tekke geliyoruz.
Şampiyon Fenerbahçe.
Nasıl değerlendiriyoruz bugünü?
Nasıl değerlendiriyoruz? Yani ortada yine bir oyun yok.
Evet.
Hani e, karambole oynuyorlar. Hani gelen her teknik adam Szymański'de ne buluyor onu anlamıyoruz. Hani kim gelse Szymański Szymański diye tutturuyor. Hani bir tek biz göremiyoruz yani taraftar olarak Szymański'de bir şeyler görmek istiyoruz ama yok. Hani inşallah iyi olur ama pek yine ümit vermiyor. E, rakip çünkü seksen dakika on kişi oynadılar. Hani e, yetmiş dakika on kişi oynadı rakip. Ama ne bir organize atak ne bir hani e, elle tutulur bir şey yoktu yani. Karambole.
Yengeden de alalım. Yenge neler düşünüyorsun?
Ben de aynısını düşünüyorum. Şampiyon Fenerbahçe.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Neler düşünüyorsun?
Vallahi ne düşüneyim abi? on kişiye karşı yirmi dakika zorlandık.
Evet.
Çok kötü gidiyor. Transferler geç geldi. Avrupa'dan illa elenmek mi lazım yani bir şeylerin olması için? Seçim uğruna transferler yapıldı. Seçim olmasaydı bu transferlerin geleceğini de zannetmiyorum. O yüzden bakacağız nereye kadar gidecek ama sonu hüsran olacak.
Rakiplere mesaj var mı?
Rakiplere mesaj şimdilik yok ama seçimden sonra eğer Ali Koç'u devirebilirsek önümüz açılacak.
Teşekkür ederiz.
İlk hedefimiz Ali Koç istifa.
Teşekkür
Ali Koç gittiği an önümüz açık. Varsın bu sene de şampiyon olmayalım, yeter ki Ali Koç gitsin.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kendine iyi bak.
Sorun sadece başkanda değil. Dört türbün var. Birisi zaten ortası tarla gibi bomboş. Birisi sensiz hayat bir işkenceyi söylüyor. Birisi o Fener haydi sen... Yok, Fenerbahçe'yi bitirdiler. Şirket, Fenerbahçe şirket değil. Fenerbahçe bir takım. Halkın takımı. Ali Koç istifa, Fener şampiyon.
Abi Fenerbahçe'yi tek tek satın almaya çalışıyorlar ama biz Fenerbahçe biliyorsunuz halkın takımı, Fenerbahçe'yi kimseye yedirmeyiz. Fenerbahçe halkın takımı, emin olun ne Ali Koç'a kalır ne bir başkasına. Lütfen rica ediyorum Aziz Yıldırım geri dön. Hiç kimseye bırakma burayı. Sensiz hiçbir şey yolunda gitmiyor. Taraftarla kaybettin, taraftarla tekrardan geri kazanacaksın. Lütfen geri gel. Alacağız.
Bir, iki, üç. Fenerbahçe! Fenerbahçe! Lay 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 lay.
Ben ben şöyle söyleyeyim, bugün Fenerbahçe rakibimiz yetmiş beş dakika on kişi oynadı ama bilmiyorlar ki Fenerbahçe'de on kişi oynadı. Ben Mert Müldür'ün Fenerbahçe futbolcusu olduğunu düşünmüyorum. Bugün bir daha ispatladı. Mert Müldür Allah rızası için ya. Ya kendine gel ya da bu takımdan çek git ya.
Teşekkür ederim.
Kimliğim? İsmim Ali Koç. Antalya'dan geldim.
Hoş geldin Ali Koç.
Hoş bulduk.
Neler düşünüyorsun abi?
ee, Bugünkü galibiyet için takımımı kutluyorum. Ben normalde iki iki buçuk senedir Fenerbahçe'nin maçlarına geliyorum. Bir kere Zenit e, hazırlık maçında galibiyet görmüştüm. Ondan sonra Olympiakos'ta bir galibiyet gördüm ama onda da penaltılarda elendik. Ondan sonraki Alanya, Kasımpaşa, Galatasaray, Trabzon maçlarında galibiyet göremedim.
Ali Koç abi şunu soracağım sana. Adaşın olan Ali Koç devam etmeli mi?
Etmemeli. Ali Koç bu seçimde kaybedecek. İnşallah Fenerbahçe'nin başına e, Saran'ın gelmesini istiyoruz.
Peki teşekkür
Saran gelsin. Bizim bu ligde hiçbir şey yapamasak bile, siyaset açısından hiçbir şey yapamasak bile UEFA Ligi'nde Dolmabahçe'de finali göreceğimize inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Bravo! Ali Koç istifa! Ali Koç istifa! Ali Koç istifa! Bir, iki, üç. Fener! Fener! La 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 la! Fenerbahçe! La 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 la! Fenerbahçe! Aziz Baba! Gel artık Aziz Baba, evlatların seni bekliyor.
Cumhuriyetimiz yüz birinci yılında demokrasi şöleniyle seçime gidecek. Koç devam etmek istiyorsa kesenin ağzını açacak. Bakın Madrid var, o var, bu var, gidecek, kesenin ağzını açacak. Bu Ali Koç beş yıldır üst üste dünya, Türkiye'de birinci oluyor. Ticarette, ekonomide birinci oluyor. Ama ama ve lakin Ama ve lakin kesenin ağzını açması lazım. Yoksa gidecek.
Teşekkür ederim.
Gidecek.
Gel ver mesajını.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Konya'dan geliyoruz biz.
Hoş geldiniz.
Öncelikle Fenerbahçe'nin temel sorunu hareketsizlik. Sonradan giren üç tane adam. İrfan, Bartu ve Nene girdikten sonra oyunun hızının ne kadar düştüğünün farkına varmışsınızdır. İleriye gitmiyoruz. Bize artık duran topçu değil, hareketli topçu. Bugün Fenerbahçe'nin istatistiklerine bakıyoruz. yüzde yetmiş toplu oynama, kırk şut, yetmiş ceza sahası içinde buluşma. Takımın pozisyonu yok. Niye? Üreticilik sorunu var. Ya Talisca ve Asensio'nun ritim tutması lazım ya da ekstra devre arasında yeni transferler gelmesi lazım. Nesri Fenerbahçe'nin ayarında bir santrafor değil. Nene Anadolu takımlarına karşı oynayabilir. Mutlaka ve mutlaka Fred'e bir tane alternatif sekiz numara. Hatta alternatif de değil. Fred'in önüne bir tane sekiz numara alınması lazım. Bunları görsünler. Ali Koç'a da gelirsek Ali Koç istifa.
Ali Koç istifa!
Gel.
Ali Koç istifa! Ali Koç istifa!
Abi teşekkür ederim.
Ali Koç.
Sözünüz.
Öncelikle Fenerbahçeli taraftarları tebrik ediyorum. Bugün statta hiç susmadılar. Fatih Tekke'yi de kınıyorum. Böyle hoca olmaz. Çünkü çok çirkef bir adam. Her şeye böyle hareketler yapıyor boş boş. Bugün hakkını aldı gitti. Ali Koç'a gelirse de Ali Koç istifa, Fenerbahçe şampiyon. Burada o gelirken biz Ali Koç başkan, Fenerbahçe şampiyon dedik. Şimdi Ali Koç istifa, Fenerbahçe şampiyon diyoruz.
Teşekkür ederiz. Abi hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Sağ olun, teşekkür. Biz Şanlıurfa'dan geliyoruz. bin yedi yüz yirmi kilometreden.
Hoş geldiniz.
Fenerbahçe bugün oyun anlamında çok iyi değildi. Bu oyunun üstüne koyması gerekiyor. Bu, bu futbol oyunu bize şampiyonluk getirmez. Bu takıma tabii ki teknik direktör yeni, transferler yeni ama biraz zamana ihtiyacımız var. Doğrudur. Ama sezon sonu Fenerbahçe eğer ki istediğimiz seviyeye gelirse Avrupa şampiyonluğu da lig şampiyonluğu da gelecektir.
Hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Sağ olun. Bugün gerçekten oyun olarak iyiydi ama rakibin on kişi kalmasında çok e, etken vardı. Ona rağmen hala atabilirdik. İlk yarı çok fazla kaçırdık. Çok önemli pozisyonlarda kaçırdık. En-Nesyri'nin iki üç tane e, boş kale atamadığını kaçırdık. Takım bu şekilde çok daha iyi gelecek. E, teknik direktörü destekliyoruz. Ali Koç'u da istifaya davet ediyorum.
Abi hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun?
Hoş bulduk, sağ ol. Vallahi maçı iyi aldık ama oynanan futboldan memnun değiliz. on bir seneden beri rezil olduk. Ee, yabancı teknik direktörlerden çok canımız yandı. Bence Türk olsun daha iyi. Bu adamdan da hayır gelmez.
Teşekkür ederiz abi.
Evet.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Valla ben e, bugün yine kör topal bir futbolla on kişiye karşı yine bir on kişilik bir performans. E, rakip Göztepe aynı pro- problem.
Doğru.
Rakip Benfica on kişi yine aynı problem. Ondan ziyade ben şunlara değinmek istiyorum. E, bu yönetim Ee, Haziran'da seçim yapması gerekirken bunu yapmadı. Mourinho'yu göndereceğini bile bile bu e, maçlarda antrenör olarak devam ettirdi. Bunun akabinde hem Göztepe'de bir beraberlik alındı hem de Benfica'ya karşı e, tur gitti.
Doğru.
Artı Kerem Aktürkoğlu'nu alacakken Feyenoord'un maçının gazına gelip Kerem Aktürkoğlu'nu zamanında getirmedi. Onun golünden bu duruma getirdi takımı. Bunun sebebi bu yönetimdir. Ha şimdi yeni bir antrenör geldi. Antrenörün karakterine, kişiliğine, hiçbir şeyine bir şey diyemem. Ee, kapalı kutu iyi olabilir. İyi olanlar geldi de ne oldu diyeceğiz yıllarca. Ee, on, ondan bağımsız şunu diyeceğim. Ya bu antrenör iki hafta sonra yönetim değişikliği yapılacak. Bunu yapmaması lazımdı. Yani bu seçim erken yapılmadı. Bu bir. Antrenör şimdi alınmaması gerekiyordu. Diğer yönetim eğer kazanacaksa önü açılması gerekiyordu. yedi yıldır ilk defa doğru transferler yapıldı. İlk defa yedi yıldır doğru transferler yapıldı. Ama işin e, sonunda yine Fenerbahçe taraftarı ya üzülecek ya sevinecek. E, bunlar da inşallah bir probleme yol açmaz. Fenerbahçe'nin önü daha açık olur. Şu çocuklar en azından biz kendimizden vazgeçtik. Şu çocuklar burada mutlu olur.
O, onlardan da alalım. Yakışıklı ver mesajını.
Ee, abi ilk öncelikle on kişiye karşı erken skor elde edemedik. Ee, panik bir futbol yaptık yine e, her zamanki gibi. E, ama günün sonunda yine üç puan aldık ve mutluyuz.
Senden de alalım yakışıklı. Kameraya doğru.
Abi bu maçı kazandık ama yine zor bir maç oldu. Son dakika sıkıştırdık. Hatalarımız var mıydı? Vardı. Hatta hataları gördük zaten. Top kaptırmalar oldu, şeyler oldu, fauller oldu. Ama bu hataları hata merdiveninde denilen var ya, ondan azaltırsak, bu e, taraftarın baskısıyla da yükseltirsek inşallah şampiyon oluruz.
Teşekkür ederiz. Abi hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun?
Hoş bulduk abi. Valla Fenerbahçe beş sıfırlık olacak maçı son dakikalar zora soktu. Ee, ben yine söyle söylüyorum. Yusuf En-Nesyri çok pasif kalıyor. Çok pasif kalıyor. Yani bitirici forvetçi değil. Yusuf En-Nesyri'de bitirici forvetçi yok. Maalesef o kadar güzel toplar geliyor ki eziyor abi. Adeta eziyor.
Abi bu yolun sonu şampiyonluk mu?
Abi şu anda ben ne şampiyon derim ne de bir şey derim. Ben her zaman Fenerbahçeliyim. İyi günde de kötü günde de. Ben sadece şu armacıyım. Ben ne Ali Koç'cuyum, ne Aziz'ciyim, ne Burcu'nun şuyum. Ben sadece Fenerbahçe'yim. Fenerbahçe'm armam üzülürse ben de üzülürüm, ben de kahrolurum.
Var mı rakiplere mesaj?
Rakiplere tartışmamama gerek yok. İyi olan kazansın.
Var mı son mesajı?
Fenerbahçe iyi olsun, biz de iyi olalım. Her zaman şu armayı üzmeyin. Allah rızası için şu armayı üzmeyin. Üzdüğünüz zaman ben de üzülüyorum. Kahroluyorum. O kadar da yoldan geliyoruz. Vazgeçmiyoruz. Kötü de oynuyorsunuz. Bak bugün bizim ee, Ederson kaleci çok iyi kalecidir şu anda. yani iki pozisyonu çok güzel kurtardı.
Teşekkür ederiz abi. Yusuf'a selam söyle.
Aleykümselam.
Allah'a söyle gel.
Manisa'dan geldim, şampiyon Fenerbahçe.
Vermesin.
Kazanmayı bildik. Yolun sonu şampiyonluk diyorum inşallah.
İnşallah.
Nasıl değerlendiriyoruz bugünü?
Vallahi çok güzel oynadılar bence.
İlk yarı biraz sıkıntılı geçti ama ikinci yarı güzel oynadılar. Golümüzü de attık zaten ilk yarı. Yani Fenerbahçe inşallah bu yolun sonu şampiyonluk olur Allah'ın izniyle. Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum. on ikinci yarıda bana başarılar. İnşallah kazanırlar. Şampiyon olarak Türkiye'ye gelirler inşallah.
İnşallah. Sizden de alalım.
Biz de Fenerbahçe'yi çok beğendik. Ama şut bulamıyoruz. Pozisyon arıyoruz.
Evet.
Bir türlü şut çekemiyoruz. Artık kanat oyunlarından vazgeçmemiz lazım.
Aynen, doğru.
Gözümüz buradaydı. Kalbimiz milli takımda, on iki adamda, dev adamda. İnşallah onlar da şampiyon olur.
İnşallah.
İnşallah ülkemizi gururlandırır. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Geleceğim mi?
Zor bir maçtı.
Nasıl değerlendiriyoruz bugünü?
Ya bugün e, rakip on kişi kaldıktan sonra daha gollü bir galibiyet beklerdim açıkçası. Sadece topu çevirmekle yetindik. Yani ben bugün üç sıfır dört sıfır olsun isterdim. Çünkü birazcık baskılasak olacaktı ama daha böyle rolantide bir oyun tercih ettik. bir sıfır olsun, artık gözümüzü seçime diktik.
Aday var mı?
Adayımız Saadettin Saran.
Mesaj var mı?
Yani şöyle söyleyeyim. Adayımı şundan Saadettin Saran diyorum. Şampiyonluk sözü verene, şampiyon yapamazsam istifa edeceğim diyen tarafı tercih ediyorum. Başkanımız Ali Koç yedi yıldır başımızda. Halen bir böyle şampiyon yapamazsam bırakacağım, son senem bana böyle bir şans verin demiyor. Halen mesela diğer adaylarda Hakan Bilal Kutlualp'te olduğu gibi şampiyon yapamazsam görevi bırakacağım söylemini Ali Koç'ta halen duymuyorum. Bu sene şampiyon olmazsak seneye oluruz. Seneye olmazsak ya biz Fenerbahçe'yi parasızlı batırmadık falan. Yani şöyle söyleyeyim, Ali Koç'un parası var. Ali Koç başkanımız kulübe destek olmuştur ama paranın artık saadet getirmediğini, başarı getirmediğini gözlerimizle gördük.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kendine iyi bak.
O avardaki Serkan Çimen şu gözlükle bir bak bakayım o golmüş mü değilmiş mi? İçeriden mi çıkmış dışarıdan mı çıkmış? Yazıklar olsun bu yapıya.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasıl değerlendiriyoruz bugünü?
Abi maçı kazandık ama yani bu kadar da e, takım on kişi kaldı.
Evet.
Ya bu kadar da basit hatalar yapılmaz. Az kalsın bir bir bitecekti yani. Bu kadar da olmaz. Geriye yaslanılmaz yani.
Doğru. Sizden de alalım.
Arkadaşa katılıyorum. Çok iyi oynayamadık ama her sene olduğu gibi hamsi kafaları yendik abi.
Aynen.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Eyvallah. Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Abi Fenerbahçe bu sefer bomba gibi geliyor. Karşımızdakiler ayık olsun. Küfürlü konuşamıyorum abi o yüzden.
Yok, küfür etmeyelim.
Tamam. Başka abi?
Rakiplere bir mesajınız var mı?
Ayık olun, Fenerbahçe bu sezon geri dönüyor. Şampiyon Fenerbahçe.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasıl değerlendiriyoruz bugünü?
Çok mutluyuz, çok gururluyuz.
Bu yolun sonu şampiyonluk mu?
Abi biz zaten şampiyonuz. Rahat Ol, rahat ol.
Sizden de alalım.
Şöyle yani maçı yendik, evet mutluyuz ama oyundan pek memnun değilim. Yani bu şekilde şampiyonluk zor gibi gözüküyor. Biraz gerçekçi olmak lazım dostum. Doğru değil mi başkanım?
Doğru, daha başındayız.
Aynen.
Daha
Daha başındayız. Transferler, transferler iyi.
Fener.
Evet, şampiyonluk yolunda daha çok uzun yol var ama bakacağız. Umarım şampiyon oluruz. Sen ne diyorsun?
Şampiyon Fener!
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Gel.
Gel, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Bugün gerçekten de tam istediğimiz bir maçtı. Ee, inişlerimiz oldu, kalkışlarımız oldu ama burada Okan Efendi'ye sesleniyorum.
Buyurun.
Okan Efendi, geliyoruz. Geliyoruz. Önümüzü kimse tutamaz. Bu sene yapıyı da yeneceğiz. İnan ki Ali Koç da gidecek. Allah'ın izniyle onu da göndereceğiz. Daha çok burada derbileri de kazanacağız. Beşiktaş'a da sesleniyorum.
Buyurun.
Cengiz, Cengiz'e güvenmeyin. Cengiz bir maç alır, on maç kaybeder size. Bunu da söyleyeyim. Asensio'yu hocaya söylüyorum.
Buyurun.
Asensio sen niye oyun, oyunu almıyorsun ya? Asensio son yirmi dakikada girecek bir oyuncu değil. Son dakikalarda öldük dirildik. Ama ne olursa olsun son sözümüz Fenerbahçe. Dar ağacında bile olsak son sözümüz Fenerbahçe.
Teşekkür ederiz, kendine iyi bak. Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Valla maçı çok güzel değerlendiriyorum. Zaten Trabzonspor'un Fenerbahçe ile e, kafa kafaya oynama şansı yoktu. Bir de yirminci dakikada haklı bir kırmızı kart verdi ama hakem bugün bakar kördü. Fenerbahçe'nin çizgini direğe vurup çizginin içine giren topu VAR'dakiler kör, hakem zaten kör. Yani Fenerbahçe bugün hakem tarafından katledilmiştir. Ama Ali Koç'tan tek isteğimiz ki bunu yapamayacak, yapamayacak. Bu M H K'nin ve T F F'nin istifa etmesini isteyemiyor. Yani gücü yetmiyor. Bu hakemlerle Fenerbahçe'nin bir on bir yıl daha görüyoruz yani bugünkü maçta. Şampiyon olması gerçekten gerçekten çok zor. Hele son dakikalarda öyle bir pozisyon var ki bir buçuk metre ona açı offside. Yan hakem oradan bayrak kaldırmasa maçın hakemi korner veriyor utanmadan. Maçı doksan beş dakika, beş dakika diyor, sekiz dakika uzatıyor. beş dakika maçı sekiz dakika uzatıyor. Yani böyle bir katliam olamaz. Şimdi kırmızı karta takılmasın Trabzonsporlular. Bariz kırmızı kart. Onu zaten o an görüp vermesi gerekiyordu hakemin. VAR'a gitmesi gerekmiyordu. Yani Fenerbahçe bu antrenörle, bu hocayla inşallah daha iyi olacak. Bu Tedesco'yla. Tedesco iyi bir antrenör. Yani hücum oynatıyor. Fenerbahçe'nin genlerinde zaten hücum oynamak var. Mourinho dünya çapında bir antrenördü ama geriye yaslan. Rakip gelsin. Fenerbahçe'nin genlerinde bu yoktu. İnanın ki bugün Mourinho olmuş olsaydı bugün bu skoru alamazdık biz. Bu skoru alamazdık.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Hoş bulduk. Ya bugün bilmiyorum da aslında daha atak oldu futbol. Gerçi on kişi kalmasalar biraz zorlarlardı ama ya bilmiyorum, sonuca gidemiyoruz bir türlü ya. Aslında daha gollü geçmesi gereken bir maç.
Doğru.
Ya bir sıfırla bitiyor. Yani inanılır gibi değil. Bu ilerisi bizim için biraz sıkıntı olacak.
Güzel kız, var mı mesajı Fenerbahçelilere?
Bilmiyorum. Şampiyon Fenerbahçe, Ali Koç istifa.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Abi hoş geldin. Nasılsın? Gel buyur abi.
Vallahi Vallahi şimdi e, Mourinho'dan sonra yeni bir teknik direktör.
Nasıl değerlendiriyorsun bugünü? Evet.
Yani temkinli olması çok normal. E, ilk maçı kaybetse adam daha ilk günden kurşunlara gelecek yani çok normal. Bence ikinci yarı Szymański'yi çıkararak çok iyi bir teknik direktör. En azından oyunu iyi okuyan bir teknik direktör olduğunu gösterdi. Ee, ilk yarı Çok iyi oynadık. Ee, hata yaptırdık. Kırmızı kart var, sayılmayan bir gol var. İkinci yarı dediğim gibi e, aslında baskılı oynamamız lazımdı ama yiyeceğimiz bir gol her şeyi değiştirebilirdi. Yani şu an için e, yeni teknik direktör olduğu için bir de Trabzon maçı önemli maç. Boş bir takım değil karşındaki. E, iyi sonuç bence. Trabzon bir sıfır iyi sonuç.
Teşekkür ederiz abi. Kendine iyi bak.
Eyvallah.
Nasıl değerlendiriyor bugünü?
Abi çok güzeldi. Ederson'u sadece geç aldık. Problem oydu. Onun dışında her şey çok iyiydi. Fenerbahçe taraftar dibine kadardı. Onun dışında maçta ben herhangi bir problem görmedim. Yeneceğimiz çok belliydi. Çok baskın oynadık. İnşallah böyle her seferinde baskın oyunlar oynarız.
Dur gitme, rakiplere mesaj var mı?
Rakipler bizden korksun. Bu şekilde oyun oynarsak her zaman bizden korksun. Stadı duyuyorsun. Mükemmel sesler var. Daha ben bir şey demiyorum.
Var mı başkan adayı?
Başkan adayı Saadettin Saran.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kendine
Bir dakikada kırmızı kart yiyor.
Evet.
Teknik direktör nasıl bir teknik direktör? Dominik bilmem kim. Kimse bilmiyor.
Tedesco.
Tedesco. Kimdir bu?
Var mı Tedesco'dan bir beklenti?
Hiçbir şey yok. Beklenti diye bir şey kalmadı artık. Bu nasıl bir oyun? Yönetme yok. Hücum yönelik geliyor ama yönetme yok.
Seçim var. Var mı başkan adayınız?
Abi varsa yoksa Aziz Yıldırım.
Var mı ona mesaj?
Onu çok seviyorum. Varsa odur. Fenerbahçe'nin en büyük başkanı o.
Teşekkür ederiz. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Abi biraz kötüydü yani açıkçası. Tedesco çok iyi maç oynatamıyor. Aynı Jose Mourinho gibi oynatıyor. Yani bir de bizimkiler çok çalım atıyor abi. Tam şey yapamıyoruz.
Var mı Fenerbahçelilere mesaj?
Abi teknik direktörü değiştirsinler ya.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim abi.
Kendine iyi bak. Nasıl değerlendiriyoruz bugünü?
Çok iç açıcı bir oyun yoktu ya ortada.
Evet.
Kötü bir oyun sergiledik. Umarım böyle devam etmeyiz. Yine içler acısı geçen sezonki gibi bir sezon seyrede- seyredeceğiz gibime geliyor.
Tedesco'dan ne bekliyoruz?
Vallahi hiçbir şey beklemiyorum abi ya.
Umut var mı?
Yok abi gene yok. Bu futbolla yok. Ben çok beğenmedim. on kişi kalmış Trabzon'a karşı, hele ki on beşinci dakikada on kişi kalmış bir takıma karşı bir sıfır skora yatmaya çalışıyorum. İç açıcı oyun değil abi. Ya umarım önümüzdeki e, seçimlerde bir değişiklik olur.
Var mı bir başkan adayı?
Saadettin Saran ya.
Var mı Saadettin Başkan'a mesaj?
İnşallah yine geçen sezonki gibi adaylıktan çekilmez, devam eder. Destekliyoruz yani Saadettin Saran'ı. Umarım Saadettin Saran kazanır.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Geldin İzmirli.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Vallahi güçlü bir Fenerbahçe gördük. Bundan sonra devam.
Beğendik mi?
Beğendim vallahi. Taraftar da on numaraydı. Takım da on numara ruhuyla mücadelesini verdi.
Var mı rakiplere mesaj?
Vallahi ezeceğiz inşallah bu sene.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, iyi günler.
İzmir'e selamlar. Abi hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Bugünkü maç zaten ilk yarıda koptu oyun. Trabzon on kişi kalınca Fener tek kaleye döktü oyunu. Ederson'a top bile gelmedi.
Ya bu maç harici ben öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Buyurun.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı tiyatro sezonu Türk futboluna hayırlısı olsun. Tiyatronun birinci perdesi dün akşamüstü oynandı. Galatasaray'ın attığı birinci gol resmen halı sahada atılmayacak bir gol. Malum Kerem Demirbay geçen sene Galatasaray futbolcusu. Abi resmen halı sahada olsa onu soyunma odasında beklerdim. O sahadan çıkartmazdım. Zaten Galatasaray golcüsü Icardi. Son vuruşu üst düzey bir adam. Yani o şekilde onu boş bırakamazsın ya. Rakibe değil de ileri doğru koşuyor. Ayıp, yazık, günah. Yani burada bu kadar insan geliyor, emek veriyor. Biraz daha Galatasaray maçlarında rakip takımına biraz daha bastırırsa daha iyi olur. Yoksa her maç tiyatro izlemeye devam ederiz. Hayırlı, hayırlı akşamlar abi.
Çok teşekkür ederiz abi. Sağ ol abi. Hoş geldiniz. Nasıl değerlendiriyoruz bugünkü maçı?
Hoş bulduk abicim. Abicim dakika yirmide adamları geri attılar. Bilmiyorum yani ne oluyor bize ya. Maçtan dakika seksende geri çıkıyorum abi. Böyle bir şey yok. O geliyor. Tedesco geliyor. Mourinho gidiyor ama hala bir şey göremiyorum abi. Yazık günah. Bugün benim arkamda üç tane dışarıda kaldı ya. üç tane adam dışarıda kaldı. yedi bin lira sekiz bin lira bilet fiyatı okul açık kale arkası. Bu şekilde benim kardeşlerim, arkadaşlarım açık. Niye dışarıda kalıyor abi? Fenerbahçe Trabzon diyorsun. İzle maça bak abi. Yok yani hala bir şey göremiyorum abi.
Umut yok mu?
Abi umut yok ya. Fenerbahçeliyiz. Çocuğum da Fenerbahçeli. Ama bu şekilde olmuyor abi. Bu şekilde yok yani. Bu şekilde yok.
Kameraya doğru var mı Fenerbahçelilere mesaj?
Abicim bilet fiyatını biraz azaltın. Kardeşlerimiz, dostlarımız da girsin.
Teşekkür ederiz abi.
Sağ ol abi.
Kendine iyi bak.